Cengiz Dağcı, Onlar da İnsandı. Romanda Rusların Kırım'ın Kızıltaş köyünde yaşayan Türklere zulmetmeleri anlatılır. Köyde Bekir Ağa, hanımı Esma ve kızı Ayşe çiftçilikle uğraşmaktadır. Ayşe ile Remzi birbirlerini severler. Bekir Ağa acıyarak iki Rus'u işe alır. Ruslardan Ivan Ayşe'ye göz koyar. Kız da Remzi ile evlenir. Rus askerleri köye gelir ve yol yapımında çalışmak üzere her evden bir erkeği zorla alır. Yapım çavuşu olan Ivan fırsatını bulup Remzi'yi öldürür. Bekir'in ahırındaki ineği Macik'i keser ve etlerini satar. Dinamitlenen bir kaya Bekir'i öldürür. Esma kızının evine gider. Boş kalan evi Ivan yakıp yıkar. Askerler köyü işgal eder, Müslüman halkı sürgüne yollamaya karar verirler. Ayşe çocuğunu gizlice doğurup uzağa giden bir kadına emanet eder. Bir genç kendini, ailesini ve bazı Rus askerlerini havaya uçurur. Köy dualar, iniltiler ve alevler içinde yanmaktadır.